Bugün sizlerle birlikte mantar tabancası sıkacağız. Sıkmayacağız yani göstereceğim. Göstereceğim. Ya. Bana yan bakmayacaksınız. Lan. Bana yan yapmayacaksınız. Yani birazdan koptuk kıyışlar. Şimdi bunu gösterecektim. Benim mermini göstereyim ben hadi. Mermini bu. Ben sıkıyorum. Bugün sıkıyorum. Yani çekelim videosunu. Uzun geldi bu. Bir de İstanbul'da ne aldı? İstanbul'dan. Zenginlik şişi gibi. Zenginlik. Sakız ama bok gibi. Portakal kabuğundan yapılan bir sakız babol. Babol yazıyor. Ne? Gitmeyeyim. Bunu gösterecektim. Görüşürüz. Bakalım. Arkadaşlar. Sıkarım. İnan yaparım. İnan. İnan yaparım. Sıkarım. İnan yaparım.